Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Kripto Akademi'den tekrar sıcağı sıcağına bir videoyla herkese merhaba, ben ByKush. Dostlar, Donald amca konuştu, çok sert konuştu, çok ağır konuştu. Karşı taraf için ama Bitcoin adına çok pozitif konuştu ve eminim bütün kriptocuların da gönlünü fethetmeyi başardı gibi görünmekte. Evet, hemen grafiğimize gelelim. Burada stopumuzu aynı günlük mumun altına çektik. Burası biraz riskli bölge tabii ki. Normal şartlarda her zaman bir mum geriden takip etmek gerekir. Ama şimdi yine bunu burada bırakalım ve bir saatlik zaman diliminde bir düzeltmemiz vardı. Hemen bir 4 saatlikte stopumuzu kontrol edelim. Tam bulutun bir tık altı ve Kijun değerlerinde hemen bir tık altında yer almakta. Görmüş olduğunuz gibi 4 saatlikte şimdi orayla bir mücadelesi var. Yani Tenkan altına kırmasıyla birlikte şu alt bölgeleri ziyaret etme ihtimali olasıdır. Ama 1 saatlikte görelim bir de durumumuzu. Evet, 1 saatlik zaman diliminde düzeltme vardı ve düzeltme tek mum içerisinde buluta kadar fitil atmayı başardı. Buraya da baktığımızda stopumuz oldukça güzel bir noktada. Eğer Bitcoin'i trade ediyorsak burayı sıkı takip etmemiz gerekecek. Buradan tekrar toparlama gelip yukarı mı gideceğiz artık bu gri hattın üzerine, yani bu düşüş kanalının üzerine mi atacağız kendimizi, yoksa karşı tarafın balinaları burada birazcık daha oyalayıp mevcut olan bütün stopları patlatacak mı? Bunu takip etmemiz gerekecek ama eğer stopunuz patlarsa bu tip durumlarda bildiğiniz üzere çeşitli yöntemler var. Yeşil mumlar kaydetmeye başladığımızda, Kijun'u tekrar geçmeye başladığımızda, Tenkan'ı tekrar geçmeye başladığımızda bunlar tekrar bize al sinyali ama hemen altına tekrar stopumuzu bırakmak şartıyla. Onun dışında harika bir konuşmaydı. Gerçekten meydan okuyucu bir konuşmaydı. Stoplarımız da gayet güzel bir şekilde çalıştı. Hazırda hafta sonu devredeyken hafta sonu hacminin yukarı yönlü olmasını dört gözle bekleriz. Balinalara dikkat, bu sularda eminim birkaç kez piyasayı silkelemeye çalışacaklardır. Bitcoin dominansı ise güçlü duruyor. Eminim birkaç gün daha Bitcoin'un şovunu izleme ihtimalimiz oldukça yüksek. Altcoin sezonu için henüz bir telaş yapmayalım. Zaten uzundur da bekletiyorlar. Alıştık beklemeye, bir süre daha beklesek zarar etmeyiz. Bitcoin dominansının tekrar düşmeye başlamasıyla birlikte ve Ethereum'da günlük zaman diliminde bu bulutu geçmesiyle birlikte altcoin'ların hareketini bekleyeceğiz. Tabii ki Ethereum'a bağlı olarak. Bakalım önce Ethereum'u koşacak. Hepsini birlikte mi yukarı çekecekler? Bunları önümüzdeki günlerde görmüş olacağız. Yeter ki telaş etmeyelim, yeter ki panik alık satışlarından uzak duralım ve müsaade edelim bir iki tane coin önden gitsin bakalım. Kurt mu kapıyor, balina mı yiyor, ne oluyorsa ona göre trade için diğer coinlerde de pozisyonumuzu alabiliriz. Evet, şimdilik her şey yolunda, şimdilik her şey güzel. Bakalım bu güzel şeyler, bu güzel haberler önümüzdeki günlerde kripto piyasasını ne şekilde dalgalandıracak ve bununla birlikte balinaların da ne şekilde aksiyonlara geçeceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Eminim birkaç long pozisyon patlatacaklardır ama kısa vade stopla giden traderseniz Bunlar size miktar arttırmak için aslına bakarsanız fırsat. Trade'den hiçbir şey anlamıyorum hocam, ben uzun vade yatırımcıyım diyorsanız da sorun değil. Arkanıza yaslanın ve önümüzdeki günlerde neler olacağının tadını çıkarmaya çalışın. Bir yandan da tecrübe kazanmış oluyorsunuz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.